Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size görmüş olduğunuz balık sırtı modelin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben telefon boyutundan çok az daha geniş yaptım. Siz ister telefon boyutunda yapın, isterseniz daha geniş yapabilirsiniz. E, telefon artı küçük bir de cüzdan konacak şekilde yaptığım için şu, e, ebatları bu şekilde. Bu ebatlarda yapmak için öncelikle yirmi iki tane zincir çekiyoruz. Ben şu şekilde zincirleri çektim. yirmi iki tane zincir çektim. Çektikten sonra ilk başta yapmamız gereken zincirin bir önündeki hemen ilk sıradaki zincire batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum ve iki tane sık iğne yapıyorum köşe olduğu için. Buraya köşelere üç tane sık iğne yapacağız. İlk başlarken iki tane yapıyorum. Buradan dönüyorum. üç tane sık iğne yapacağım. Sonra buradan dönüşte en son buraya bir tane daha sık iğne yapıp üçe tamamlayacağım. Bundan sonra ilk, ilk baştaki yere iki tane sık iğne yapıyoruz. Ondan sonraki her noktaya birer tane sık iğne yapıyoruz sona gelene kadar. Şöyle göstereyim nereye battığımı. Ben şunu çekeyim daha net gözüksün. Şu şekilde arkadaşlar buralara batıyorum. Her bir zincirin içine batıp sık iğne yapıyorum. Böyle. Bu şekilde sona kadar geliyoruz. Bakın görünüşü böyle oluyor. Evet, sona kadar geldik. Her bir noktayı sık iğne yaptık. Son iki tane yine beraber yapalım. Şu an e, sondaki yere batarken buraya üç kez batıp üç tane sık iğne yapıyoruz. Birinci kez yaptım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım ve dönüş içinde aynı noktaya tekrar üçüncü kez batıp üç tane sık iğne yaptım. Üçüncüsü dönüş içinde. Bu kısmı ipimi biraz çekiyorum ve bu kısmı da bir sonraki yerlerde içine alıp kapatacağım. Şöyle çekelim ipimizi. Dönüş için yaptıktan sonra bakın şurada şöyle açayım biraz net göstereyim. Şuradaki boşluklar. Her bir boşluğa sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Her bir boşluğa.
Buraya zaten üç kez batmıştık. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. İpimi de içime alıyorum ki ipi gizleyelim. Hepsine şöyle şu boşluklara birer tane sık iğne yapıp sona kadar gidiyoruz. Bakın tekrar boşlukları net göstermek için yavaş yapıyorum. Şu son kez göstereyim. Açtığımız zaman şu ortadaki boşluklara onları batarak sona kadar sık iğne yapıyoruz. Evet, sona geldik. Bakın şöyle görüntüsünü göstereyim. Sona geldiğimizde bir üst kısma geçerken, kapama yaparken buradaki köşeyi üç tane yapmıştık. İlk başlarken iki tane yapmıştık. iki taneyi burada en sonunda üçe tamamlıyoruz. Buraya iki kez batmıştık ve buraya tekrar en sona batıp buradaki üçüncü kısmı tamamlıyoruz arkadaşlar. Köşe kısmını. Ve bir üst sıraya geçmek için de şurada tepe noktasına batıyorum. İkili şekilde ve burada kapatma yapıyorum. Modelimiz böyle arkadaşlar. Bunu şu şekilde. Taban bu. Şimdi kılçık dediğimiz, şurada çapraz kılçık dediğimiz modele geçeceğiz. Şöyle olacak tabanı. Şimdi modele geçeceğiz. Her seferinde modele geçerken bir tane zincir çekiyorum. Bir zincirden sonra hemen zincirin dibindeki yere bir tane de sık iğne yapıyorum. Model her seferinde üste geçerken modeli bu şekilde başlatıyoruz. Bir zincir, hemen zincirin dibine bir tane de sık iğne. Sık iğneden sonra hemen buradaki yeri alıyoruz. Bu arada bir püf başlamadan önce bir tane püf nokta söyleyeyim. Buradaki çapraz şekilleri vermek için ilk başta böyle tuttuğumuz zaman şu ön kısımdan, hep sağdan sola zaten ön kısımdan başlayarak bu şekilde gelip arkaya gidiyorum. İkinci satıra geldiğimizde, ikinci kısma geldiğimde yüksekliği arka taraftan başlayıp arkadan öne doğru geliyorum. Bir önden bu şekilde arkaya doğru, sonra arkadan öne doğru gideceğim. O yüzden ilk başlarken şimdi ön taraftan arkaya doğru gidiyorum. Bir tane sık iğne yapmıştık. Sık iğnenin önündeki ipliği alıyorum.
Hemen yanındaki şu kısmı tepe noktasına batıyorum. Birazcık istediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz. Biraz çektim ipi. Ve tığımda üç tane ilmek var. Tek seferde üç ilmeği de tığımdan geçiriyorum. Önündeki ipi aldım. Hemen yanındaki yere battım ve tığımdan üç ilmeği geçirdim. Sona kadar bunu yapıyoruz arkadaşlar. Öndeki ipi alıyoruz. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Şöyle battım ve tığımdan üç ilmeği birden geçirdim. Bunu sıra sonuna kadar yapıyoruz. İpi aldım. Yanındaki boşluğa battım. Bakın arkadaşlar, çapraz şekil çıkmaya başlıyor. Köşeler de dahil, şu köşeler de dahil bu işlemi bu şekilde dönüp ya da şöyle daha net anlarsınız. Köşede dahil bu şekilde dönüp arkaya gelene kadar yapalım. Evet, şu an sıra sonuna yaklaştık. Bakın görüntü böyle. Şu kısımdan başladık. Buradan başladık ve arkaya doğru geldik. Şu an son yerdeyiz. Burayı da beraber yapalım. İpimizi aldık. Yandakine batıyoruz. Ve üçünü birden tığdan geçiriyoruz. İpi aldık. Yandakine batıyoruz. Şurası tepe noktası. Tepe noktasının bir önceki yerine batmayacağız arkadaşlar. Yani şu an sonuncusunu yapıyorum. Şu kısımdaki üst kısma geçtiğimiz yer başlangıç noktası. Eğer bunu e, karıştırırım derseniz ilk bu kısma geçerken, bir üste geçerken şu kısmı bir tane ilmek belirleyici takmanızı ister, takarsanız karıştırmazsınız. E, bu şekilde kenarları düz durması için üst kısma geçtiğimiz yerin bir önceki yerine batmayacağız. Yoksa her seferinde genişler ve bu şekilde düz durmaz. Şimdi burayı atlıyorum. Yine ipimi aldım. Şu üste geçtiğim tepe noktası yerine şu kısmı batıyorum ve burada birleştirme yapıyorum. Üst kısmı bu şekilde geçiyoruz. Her seferinde birleştirme yaparak. Bir üst kısma geçerken de geçtiğimiz yerin bir önceki yerine batmıyoruz.
Bakın şöyle model oluşmaya başladı. Arkadaşlar bu şekilde gelip burada bitirmiştik. Şimdi üst kısma geçerken ne yapıyorduk? Bir tane mutlaka zincir çekiyoruz. Çektiğimiz yerin hemen dibinde şu kısma bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve ilk başta böyle gelmiştik. Bundan sonra artık tersten geleceğiz. İkinci sırada bir düz bir ters yapacağız ki kılçık şekli çıksın. Önce düz yapmıştık. Şimdi tersten yapıyoruz. Arkadan bu şekilde öne geleceğiz. Tersten yaparken her anlamda tersten yapıyoruz. Bu şekilde önden değil arka taraftan yapacağız. Bu şey şimdi en sonki ipime yine tığımı geçirdim. Hemen yanındaki şu kısım şöyle üç tane, hatta göstereyim şöyle yapmadan önce. Hemen yanındaki yere batıyorum. Battığım yer şöyle üçlü olacak. üç taneyi birden aldım. İçeriye, içeriden arka tarafa ipimi geçiriyorum ve tek seferde tığımı üç ilmekten geçirdim. Bu şekilde arkadan yapacağız arkadaşlar. Son ipi aldım. Hemen yanındaki şu boşluğa batıyorum. Bakın şu, şu kısmı da alacağım. Battım. İpi arkaya geçirdim. Tığımda üç tane ilmek var. Hepsini tek seferde geçiriyorum. İpi aldım. Yanındaki boşluğa battım. Bir kez daha yapalım. Şöyle yakınlaştırayım. Son ipi aldım. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Bakın şu tepede iki tane var. Bir de şu alttakini alıyorum. Üç tanesini birden geçirdim tığımı. İpimi arkaya götürdüm. Ve tek seferde tığımı üç ilmekten çıkarttım. Bütün model bu şekilde arkadaşlar. Bir tersten bir düzden yaparak kılçık şekilleri ortaya çıkıyor. İstediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Bu modelin adı balık sırtı. Şöyle göstereyim. Bakın model ortaya çıkmaya başladı. Bu şekilde. Bir üst kısmı nasıl geçeceğiz? Tekrar onu göstereyim. Bu şekilde tersten yaparak bu sona kadar gelelim.
Sona geldik. Şu şekilde nasıl göründüğünü göstereyim yakından. Bakın şuradaki kılçık şekilleri net bir şekilde artık gözüküyor. İki tane sırayı yaptık. Arka tarafı da göstereyim. Şu köşeyi de beraber yapalım tekrardan. Sondaki ipi aldım. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Bakın şu üstten değil, şu üstten değil, onun bir altındaki de alıyorum. Üçünü birden ve tek seferde geçiriyorum. Bilerek yavaş yapıyorum ki nereye battığım anlaşılsın diye. Şu tepe noktası üste geçtiğim yer, onun bir önceki yere yerine, yani şuraya batmıyoruz arkadaşlar. O yüzden şurası son. Son kez yapacağım. Burayı yaptık. Hemen şuradaki yere battık. Şimdi sona geldik. Bu sondaki yere şu kısmı es geçiyoruz. Diğer şuradaki tepe noktasına yapacağız. Yine dışarıdan sondaki ip alıyoruz. Aldıktan sonra önden de yapabilirsiniz, fark etmez. Şöyle tepe noktasına battık ve bu şekilde kapatma yapıyoruz. Bakın kenarları bu şekilde düz duruyor. Bir üst sıraya, yani ilk başladığımız yere nasıl geçeceğimizi göstereyim. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Bir üst kısmı her zaman geçerken bir tane zincir çekiyorduk. Zincir çektiğimiz yere bakın bu sefer şu içten değil de şu dışarıdan yapacağım. Zincir çektiğimiz yerin dibine batıp bir tane sık iğne yaptım. Neden şuradan yapmadım? Buradan yaparsam arka taraftan yapacağım zaman buradan yapıyorum sık iğneyi. Şimdi ön taraftan yapacağım. Arkadan geldiğim için şimdi önden gideceğim için ön taraftaki yerden sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi yaptıktan sonra başlangıçtaki ipimi alıyorum. Hemen yanındaki yere şu boşluğa batıyorum. Bakın arkadaki şunu da alıyorum. Sadece üstteki iki taneyi değil. Şu üstteki iki taneyi değil. Üçüncüyü de alıyorum.
Böyle gözüküyor mu net? üç tane ipliği birden aldım. Bakın böyle
Hı.
ipi aldım. Yanındaki boşluğa batıyorum. Batarken arkadaki şu kısmı da alıyorum ve üçünü birden çıkarıyorum. Bütün model bundan ibaret arkadaşlar. Şöyle biraz yapayım. Bir düz, bir de tersten örüyoruz. O kadar. Önemli olan bir üst sıraya geçerken püf noktaları bir zincir artı bir tane sık iğne yapacağız ve e, kapatmalarda da köşelerde kapatmalarda üst sıraya geçtiğimiz yerin bir önceki yerine almıyoruz. Şöyle daha net olsun diye biraz daha ördüm. Bu şekilde göstereyim. Bakın arkadaşlar, bir sola doğru, bir sağa doğru ve sola doğru diye bu şekilde kılçık görünümü oluştu. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda sorarsınız. Teşekkür ediyorum.